Dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bak burada ne diyor biri. Kalk ayağa bakayım. Atma dedi, atma dedi. Boşuna ne yap?
Birbirimizle boşuna kapışmayalım yani bir şeker için. Ben de atayım onu. Evet.
Tabii oğlum. Niye şeker için kapışasın ki? Biz zamanda şekeri görmedik. Onun için kapışıyoruz. Ne yapalım? Ya. Ne? Alın la.
İbisinin köyüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kalmadığımız yerden devam ediyorum. Bu ne kadar hızlı bir giriş ha. Bugün sizlerle Sunken City oynarken, yani Warcraft map'i oyuncuların yaptığı bir RPG oyun. Oynarken bir yandan da muhabbet edeceğim. Yani chill bir yayın olacak. Bunun da size bilgisini vermek istedim. Çünkü kafam artık, yani beynim sikilmekten bıktı arkadaşlar. Ya dur bir dakika, sikilmek güzel bir şey. Neden bunu küfür olarak? Beynim artık, yani nasıl anlatsam, yani mesela bir tane tostun arasına atarsın, ekmeğin arasına atarsın beynimi, tost makinesine basarsın ve sonra o tost makinesini hiç almazsın kömür olana kadar. Tam o haldeyim arkadaşlar. Durun bir dakika, hikaye girecek büyük ihtimalle. Bakıyorum, o güzel bir şehir tasarımı var burada. Anka Park mı? Neyse dur bir dakika, gene siyasete girmeyelim. Burası güzel bir elf sitesiymiş. Yani bence de güzel bir elf sitesi. Ben şu an arkama yaslandığım için yazıyı tam göremedim. Yani ekrandan biraz uzakta oynuyorum. Benim gözlerimde de bu... Neyse, ben niye bu açıklama? O bir kralımız bir de queen'imiz var. Ve bu şehirde güzel ve mutlu bir hayat talep ediyorlarmış halkına. Artık senaryoyu benim gözümden. Bu harmoniyi bozan FETÖ'cüler, hainler ve teröristler gökten yağmaya başlamış. Halk onlarla mücadele etmek için ön saflara çıkmış ve onunla mücadele etmek için elinden gelen her şeyi kullanmaya karar vermişler. Ve bunun en büyük, en büyük gücü de tabii ki milli iradeymiş. Halkın en büyük armonisi o FETÖ'cülara, o teröristlere, o hainlere tokat gibi yüzlerine çakmış halk. Halk o kadar güçlüymüş ki bu teröristler, bu FETÖ'cüler neler yapacağını şaşırmış. Ve bu da Sunken City'nin başka bir bölümünde maceramızın çözeceği bir olaymış. Evet, ben yine saçmalama raddeme... Aa, durun bir dakika. Bir ses duyuyorum. Dur lan, duymuyorum. Bana mı geliyor, size geliyor mu?
Abi sesi siz duydunuz mu bilmiyorum. Ben sadece sessiz olup duymaya çalıştım sesi. Güzel bir oyun başlangıcıymış. Ben size beynimden bahsediyordum. Bu arada ben random gidiyorum. Siz merak etmeyin arkadaşlar. Oyun dediğim gibi RPG bir oyun ve fan yapımı bir map. O yüzden ben her zaman her şeyi kolayda oynayacağım. Neden zorda oynayayım ki? Ha? Zaten <laughs> hayat zaten zor değil mi be ustam? Bari oyunlarda zor olmasın ha? Aa, aa. Ya artık beynimin raddesi kalmadı. Yani en son tost makinesini de es geçiyorum. Beynimi lağım suluyla dolu bir çamaşır makinesinin içine atıp onu çalıştırıyorsun. Lağım suyunun içinde döndükçe dönüyor. Döndük yani kendinizi Luna Park'a gidip balerinden inmediğinizi hayal edin. Yani kusmaktan yok olursunuz. Aynen öyle hissediyorum arkadaşlar. Yani artık çok ya kendimden korkuyorum. Yani umursamaz olduğum, artık böyle duygu, yani artık üzün, yani artık hiçbir şey hissetmemeye başladım. Arkadaşlarıma göre ya bazı arkadaşlarım yok duygu güçsüzlüktür. Evet artık ben o raddeye geliyor gibi hissediyorum. Yani artık duygularım olmadığı için, hiçbir şey hissetmediğim için artık hiçbir şey beni yıkamaz. Yani durup şey mi olacak? Memleketimiz ben yıkılmam. Çünkü ben ayakta dururum. Artık ben duygusuz bir orospu. <laughs> Ya arkadaş ya inanılmaz ya. Bu arada büyük ihtimalle ben bu videonun açılışını kısa bir video koyacağım. Onu da büyük ihtimalle şey yaparım. Neydi ya? İbrahim Tatlıses'in modern bir teklifi reddedişi. Yani bir çocuktan modern bir teklif geliyor. Hani biz o şekerleri atmayın da yani kapışmayalım. Bunun için birbirimizle kavga etmeyelim. Hepimiz sırayla birer tane tadalım. Ama İbrahim Tatlıses onlara büyük bir şaka yapıyor. Çünkü zamanında o hiçbir şeyi tatmadı. Mağarada büyüdüğü zamanlarda o hiçbir şeyi tatmadı. O şeker için mücadele ediyordu. Ve o çocuğun da mücadele. Bu bana hep bunu hatırlatıyor ya. Ya mesela karşındakine senin yaşamadığın şeyleri yaşatma isteği olur ya, ben bunu <laughs> bizde tamamen tam tersi. Yani sen ne yaşadıysan karşıdaki de yaşasın istiyor. Ya bunu insan ya büyük erdemli denmez ya. Bunlar hep yaşlılara böyle bilgi isimler ben bunların atılmasına karşıyım. Ben onlara buna <laughs> <laughs> Ya bu da çok aşağılama oluyor ya. Ben artık iyi kötüyü ayırt edemiyorum arkadaşlar. Ya bunu söylemek istiyorum. Ben artık iyi kötüye takılmıyorum. Ben cahil ve bilgeliğe ayırt ediyorum. Artık hiç kimseyi suçlamıyor. İbrahim Tatlıses'i bile. Yani o hayatında yaptığı bunca zulme, şiddete rağmen cahilliğine veriyorum. Yani başka yapabileceğim elimden bir şey yok. İyi mi kötü mü bir insan hiç bilmiyorum. Yani mesela siz bu yaptıklarından dolayı ona kötü birisi diyebilirsiniz. O zaman yani köylere gidin derim. Çünkü köyler ondan farksız değil. <laughs> Onun düşünce yapısından farksız. Dur bir dakika lan, gene ters kelepçe yapıp içeriye mi atılacağım be ustam? Yani şu anda oyun oynarken de keyif alıyorum. Uzun süredir Warcraft tüketiyorum bu arada. Bunları random muhabbet dedim size arkadaşlar ilk başta. Yani ilk başta size bunu söyledim çünkü beynim artık şey yapıyor. Sinan artık kotamız doldu mu be ustam diyor. Yani bir gün Ankara'da kar yağdı. Herkes kar görselleri paylaştı. Hani mükemmel bir şeymiş gibi. Tabii ki kar berekettir arkadaşlar. Yani su da yoktu zaten. Allah'a şükür biraz daha olsun suyumuz dolmuştur. Yazı atlatacak kadar. Ya bunları artık ben küçük şeylerle mutlu olmaya alışıyorum. Daha küçük şeyleri de es geçtim. Hiçbir şey olmadan da mutlu olabilecek bir seviyeye getiriyorlar artık memleketim beni. Ve bu yüzden de memleketimi tebrik ediyorum. Ama asla bir aşağılama yok. Yani büyük ihtimalle bunu izleyen genç varsa, yani ben kötü biri değilim. Yani memleket hakkında kötü düşünmüyorum. Ben memleketimin tabii ki güzel olmasını istiyorum. Herkes refah içinde yaşasın. Ama buna engel olan FETÖ'cüler, hainler, artık ben de sizin safınızdayım. Ha, bu memleket için ben de canımı vereceğim. O FETÖ'cüler, o haincilere rağmen. Artık her gün sokağa çıkıp birisi isyan ettiğinde, bu zamlarda ne dediğinde sus, kes sesini FETÖ'cü diyeceğim. Beğenmiyorsan yallah Avrupa'ya, yallah Arabistan'a. Yani artık böyle olacak arkadaşım. Mutlu olmak istiyorsan değişmen gerekiyor. <laughs> Evet, benim kafa gitgide saçmalama noktasında en üstlere uğraşıyor ya. Allah'ım, Allah'ım ya Rabbim. Av, av, av ya Rabbim. Ya akıl sağlığı deyince aklıma hep hastane geliyor. Ben diyabet olduğumu başka videolarımda da söylemiştim. 9 yaşımdan 20 yaşıma kadar hastaneyle Yani her yılın yarı dönemini hastanede geçiriyordum. Çünkü kendime dikkat etmiyordum arkadaşlar. Yani bunu çevremdeki insanlara da belli ediyordum. Yani Sinan sen pek kendine dikkat etmiyorsun. Evet etmiyordum. Çünkü hayattan keyif alan bir insan değilim ha. Ha? Keyif alan bir insan değil misin hayattan? Ya hastane cidden yani şeyi düşünüyorum. İnsanın ya en çok travmanın olduğu yerlerde hani aile gene şey böyle yani kişiye özel oluyor. Yani değişebiliyor. Ailen çok iyi de olabilir, çok kötü de olabilir. Seni travmaları da sürüklemiş olabilir. Ama toplumsal olarak baktığında okul, hastane, işte sonra hapishane, yani buralarda daha yüksek dozda alıyordun. Ve ben hastanede de bayağı almıştım okuldan yanı sıra. Hastanede şeyi vardı ya, dur bir dakika. Ali doktor vardı, yani böyle hastanede nöbetleşe kalırlardı. Her akşam bir tane doktor kalırdı. Gündüzleri 3-4 tane doktor oluyordu. İşte 4 ya da 5 tane hemşire oluyordu. Tam hatırlamıyorum hemşire sayısını. Akşamsa 2 hemşire kalıyordu. Bir tane de nöbetçi doktor kalıyordu. Ali adında bir doktor vardı ve arada beni odasına çağırırdı. Odasında muhabbet sohbet ederdik. O bir de sigara kullanıyordu. İşte camı açıp içiyordu. Hastanenin içinde içmek yasaktı. Onunla muhabbet sohbet ederdim. O muhabbet sohbet ederken Ali diğer doktorlar ne kadar güler yüzlü ve sevecen olsa da Ali biraz daha şeydi. Yani nötr kalıyordu. Böyle aslında mutsuz gibi hissediyordum. Ben de bu o hastane doktor odasındayken benimle muhabbet ederken bunları soruyordum. Yani aslında doktor olmayı o istememiş. Sadece yani seçenekler onu oraya sürüklemiş. O böyle anlatıyordu bana. Ben de ona şeyi sormuştum. Yani elinde gene geçmişe dönseydin ne olmak isterdin falan filan diye sormuştum. Sorusu çok enteresan gelmişti. Yani şey demişti, ben aşçı olmak isterdim çünkü yemek yapmak cidden beni mutlu ediyor demişti. Ama artık yani verdiğim kararlar ve hayatım beni yönlendirdiği seçenekler beni doktor yaptı ve ben cidden mutlu olmayı deniyorum demişti. Yani beni belki de ya ben o zaman çocuk değildim o Ali doktorla tanıştığımda. Çünkü ben o zamanlar lise 2, lise 3'e gidiyordum. Yani yaşımı başımı almıştım. Biraz daha aklım yerindeydi.
Ama Ali Doktor yani bana hep şeyi hatırlatıyor. Hani insanlar aslında hani böyle popüler meslekler olur ya, işte mühendis ol, işte doktor ol, avukat ol. Hani bunlar aslında yani para kazanabileceğin, iş bulabileceğin ya da saygıdeğer işler olarak görülüyordu. Aileler öyle teşvik ediyordu. Ya mesela hiç kimse çocuğunun müzisyen, sanatçı olmasını falan istemiyor. Hani onlar sanki şansı oluyormuş gibi görüyorlardı. Ya ben aşçı olmasına da, ya aşçı da bence güzel bir şeydi ama ailesi ya da verdiği seçenekler tam olarak ne bilmiyorum ama hayatın onu oraya itmesi beni üzmüştü. Çünkü mutlu değildi yani halinden doktor olarak. Ama şeyi söylemişti bana. Ben dedim ki hani doktorken de seni mutlu, aslında hastalar ne kadar onu strese soksa da birine yardım etmek onu mutlu ediyordu. Yani iyileştirmesi, ona yardımcı olması onu mutlu ediyordu. O da buna tutunduğunu düşünüyorum ben. Durun bir dakika, bu ne lan? Burada 5 level bir element var. Ben ondan biraz korktum arkadaşlar. Hastane demişken travmalar diyordum. Evet işte okul da öyle. Okul bende o kadar çok travma bıraktı. Hastane de öyle. Ama mesela şey var. Hastanede hastalıklarla da tanışıyordum. Bunlardan en büyüğü, en büyüğü diyorum ya. Ne en büyüğü ya. Bir şey vardı. Biz iki çocuk bir odalarda 4 kişilik tasarlanmıştı. 4 yatak olurdu. Oda oda çocuklar getirdi. Ya yaşıtın olanları senin odana getirirlerdi. Bir tane kemoterapi gören bir kız getirmişlerdi. Çünkü aslında kanser miydi ya da başka bir rahatsızlığı mı vardı tam hatırlayamıyorum ama kemoterapi görüyordu. Çünkü saçları dökülüyordu ve söylemişti yani kemoterapi görüyorum, bu biraz ağır bir süreç demişti kız bize. O zaman da yanımda tabii ki <laughs> bir arkadaşım daha vardı. Biz onunla beraber üçümüz muhabbet edip arada resim falan çiziyorduk. Yani ben onlara resim çizdiriyordum. Mutlu olsunlar ya da vakit geçsin diye. Gülüp eğleniyorduk. Ama yani o kızın yaşadıklarını düşündükçe hep böyle bir mutsuzluk vardı üzerinde. Bir utanıyordu. Çünkü şey var, tuvalete gidemiyordu. Kemoterapi ağır gördüğü için odada idrar yapması gerekiyordu tuvaletini. Ama bize de söylemeye utanıyordu. Yani benim arkadaşım dediğim diğer kişi de kızdı. Arzu adında bir şeker hastasıydı. Bize söylemeye çekiniyordu. O yüzden şey yapıyordu. Hani biz odada değilken işini görmeye çalışıyordu. Ve ben bir kere yanlışlıkla odanın kapısını açtığımda onu <laughs> tuvaletini yaparken görmüştüm ve o kadar utanmıştı ki. Ben hemen arkamı dönüp çıktım odadan. Sonra gelip söyledim işte yani çekinme yani burası hastane, ben neler neler gördüm hani bu senin yaptığın ama utanıyorum falan filan şey dedi. Ya bize söyledi, tuvaletin geldiği zaman yani çıkarsanız demen yeterli demiştim.
O da biraz rahatlamıştı. Hani onunla dalga geçeceğimizi falan düşündü herhalde. Ama bu da onun için büyük şeydi yani ben orada durup da orada tramvalar ya hepsini anlatmak istemiyorum çünkü ben burayı duygusal bir çerçeve içine sokmak istemiyorum. Aklıma bunlar geldi be. Akıl sağlığı diyorduk. Gele gele nerelere geldin? Tramvalar. Tramva, tramva. Bu arada shop'a bakıyorum şu arada da. Neler var, ne itemlar. Yani oyunu bak bunu bilmiyorum. Yani bir eleman yapmış bu map'i ve cidden çok uğraşmış. Yani oyun tasarımı olarak da yani ben Warcraft 3'ü editöründe çok vakit geçirdim. Yani kendi arkadaşlarımı hero olarak yapardım. Onlara skill'ler verirdim. Onlarla alakalı map'ler falan tasarlardım. Sonra oynardım. Hani keyif alırdım. Yani böyle oyun tasarlamak hoşuma gidiyordu. Dota da bu arada Warcraft map'i olarak tasarlandı. Yani bu Dota'yı da yapan 3 kişi miydi, 2 kişi miydi tam hatırlamıyorum. Dota da oradan çıkma. Mesela Tower Defense'leri ben ilk başta gördüğümde o da Warcraft 3 map'iydi. Girip Tower Defense map'lerinde arkadaşlarla mücadele ederdik. Yani inanılmaz bir şey sunuyor size Warcraft 3. Yani editörü o kadar açık ve büyük bir şey ki yani istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Yani bir oyun tasarlayabiliyorsunuz. Ve bu çok eğlenceli ve çok güzel. Bakın ne güzel yerlere bağladık be ustam. Hastaneden Warcraft 3'e yaratıcılığa da geçtik be. Oyun tasarlamak keyif aldığım bir şey. Ama işte oyun sektörü öyle değil arkadaşlar. Şimdi şuradan oyun sektörüne mi girelim? Oyun sektörü. Yani Türkiye'dekinden bahsediyorum. Çünkü ben Türkiye'de yaşıyorum. Ve ben oyun sektöründe çalışıyorum arkadaşlar. Bunu bilip bilmeyeniniz olabilir. Ama ben mutlu değilim. Yani çünkü artık böyle umutsuzluk içinde ekmeğine bakan bir artist olarak, 2D game artist olarak, yani ben çünkü kendime sanatçı demeyi de sevmiyorum. Çünkü bir sanatçının kendine sanatçı demesi bana garip geliyor. Yani sen aslında yani senin sanatçı dememen lazım kendine. Toplum yani senin yaptığın işlere bak, aa bak bu gerçekten sanatçı, yani toplumun demesi. Ya da yaptığın işleri bakan insanların demesi gerekiyor. Eğer o zaman deniliyorsa bu iyi bir şey. Yani o zaman gerçekten sanatçı olarak görülebilirsin. Tam açıklayamadım ama şu fight'ı bir şekilde bitirmeye çalışıyordum. Yani bu oyun da inanılmaz güzel puzzle'larla, şeylerle dolu. Şu anda şu kapıyı nasıl açacağım? Bir türlü bir yolu olmalı yani şu köşelerde bir yerde bir şeyler olmalı.
Ama burada da bir şey. Burası çok dikkat edilmesi gereken bir şey. Anı, ne oldu? O ne lan? Abi bu ne? Oha, bu boss mu lan? Ben bunu kesemem gibime geliyor ama şu köşede ne var? Ananız. Abi dur bir dakika, bu ne? Aa bak bu boss. Boss bir Doomguard. Abi ben bunları kesmeden önce bir şey mi yapmam lazım? Çünkü level olarak benden yüksekler. Yani bakacağız be ustam. Arkadaşlar bu da böyle bir video oluyor. Yani siz de muhabbet ettim bu. Bu arada gece şu anda 1.30. Ve 1.30'da ilk başta bayağı saçmalamış olabilirim ama sonlara doğru duygusala bağlıyorum. Çünkü geceler benim için budur. Ben sabahlardan nefret ederim. Aydınlıkmış ha. Aydınlıklara koş evlat. Bize bak, yanlış yapanı hep yap. <laughs> Of, cash flow ve hayata küstüm. Hayata küstüm. Bu elementi kesmeyi deneyeceğim. Çünkü bunu kesebilirsem diğerlerini de kesebilirim büyük ihtimalle. Ya ben seviyorum ya. Seviyorum bu sporu yapmayı. Ya ben oyuna çok vakit harcıyorum arkadaşlar. Benim yani internet bağımlısı olduğumu zaten söylemiştim. Artık insanlar zaten internete doğuyor. Ben o oyun oynamayı seviyorum. Bunu şey gibi düşünebilir. Bir arkadaşım var mesela. Onun oyunla hiçbir alakası yok. Yani telefonda birkaç oyun oynamış ya da Atari'de küçükken bir şeyler oynamış. Ama oyunla böyle bir şey yok. O hayatı daha şeydi, yani mesela sağlıklı beslenir. Yani sağlıklı beslenir dediğim kendi yemeğini kendi yapar, dikkat eder çevresine. Çünkü yaşamayı seven bir insan ve ben bunu takdir ediyorum. Çünkü yaşamayı seven bir insan kendine dikkat eder. Sağlığına, işte etrafına, topluma, çevresine. Ha sen şey diyebilirsin, abi sen çevreni, ben de elimden geleni yapıyorum. Yani ben sigara izmaritimi yere atmamaya özen gösteriyorum. İşte ondan sonra toplumsal sıra beklemedir, bir şeydir ya, bunlar da kaytarmaya da bir şey yapmamaya çalışıyorum ve bunun yüzünden bazen hakkım yeniliyor. Ben onda bayağı sinirleniyorum, böyle tartışmalara giriyorum ama artık otobüs, yani bunu en çok otobüs duraklarında yaşıyorum. <laughs> Bu da böyle bir bilgiydi. Artık ben burada videoyu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü uzun oldu. Çünkü ben bu oyun, bak bu oyunun ben şeyine bakmıştım ya. Yani RPG oyunları şey oluyor. Süre olarak uzun sürüyor Warcraft 3 maplerinde. Bu forumdan indirirken mapleri map'te yazıyor. Yani bu oyunun ne kadar sürede bitirildiğini, oynadığını. Bununki 7-8 saatti.
7-8 saatlik size güzel bir hikaye ve oynanış sunuyor. Ve ben de onunla biraz daha vakit geçirmek istiyorum. O yüzden başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ben de şu aptal kayaları kıramıyorum herhal. Geçemiyorum. Aa ulan diğer tarafta kalsaydım bu benim için şopalo alacaktı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın ve günde 2 defa yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yani akıl sağlığınız, akıl ya artık akıl sağlığı değil ya. Normal olmayın arkadaşlar. <laughs> Normalliği bırakın ve akıl sağlığınızı kaybedin ha. Aa, ama zaten kaybetmedik mi be ustam? Haklısın be ustam. Ustam!
Hepiniz piçsiniz. Vallahi hepiniz amına kodum.